Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için mumbar dolması yapıyorum. Öncelikle yıkamıştım mumbar, yani bağırsağımı, ince bağırsak koyunumuzun. Çok güzel yıkadım ama sizler için bir kez daha son yıkamayı da yapıyorum. Öncelikle bağırsağımı tersine çevirdim. 3-4 kaşık tuz koydum. Yarım çay bardağı kadar sirke koydum. Güzelcek bu suda avuttum. Suda beklettim. Tuzlu suda, sirkeli tuzlu suda beklettim. Bu arada ciğerim var. Ciğerimde küçük küçük parçalar şekilde kesiyorum. Yani kuşbaşı şeklinde ciğer ama daha küçültüyorum yani. 100-200 gram kadar. Evet, tekrar beklettim, suyu süzdüm. Yine tekrar tuzladım. Tekrar suda yıkıyorum. Evet. Tekrar tersini çeviriyorum. Çok kolay, suyun altında çok kolay tersine çevriliyor bağırsağım. Evet, iç harcımızı hazırlayalım. Ben biraz fazla iç yaptım. Başka yerde de kullanmak için ama sizler ayarlayabilirsiniz. Ne kadar bağırsağınız varsa ona göre ayar yapabilirsiniz. Bir bağırsak için yani bir filcan kadar bulgur, bir filcan kadar da biraz fazla geçiyor pirinç. Islattım bunları. Onları koydum. Ciğer 200 gram. Soğan, taze soğanım vardı saksılarda. Yeşil yerlerini kopardım. Maydanoz kopardım. Onları ince ince kıydım. Karabiber, kimyon, kekik koydum. Tuz koydum biraz da. Güzelce karıştırıp biraz da iç yağım vardı, onu da koydum. Evet, iç kısmını bastıra bastıra, kattıra kattıra bağırsağın içine dolduruyoruz. İnce bağırsak bu koyunumuzun.
Hem tersine çevrilmiş oluyor böyle. Az önce yıkarken içini dışını çevire çevire yıkadığım için tekrar çevirmiştim. Böylelikle yine tekrar ters çevriliyor. Evet, çevirdim. İki tane ip koparıyorum makaradan. Biraz ip koparıp iki tarafını bağlıyorum. Bağlamasanız olur ama ben bağladım. Biraz kaçırdım herhalde ki ilk içini koyarken dışa kalmış. O da alttan çıktı maalesef ciğerleri iç harcı. Evet, bağlayalım. Evet, düdüklümüzü alalım. Doldurduğumuz dolma içimizle birlikte bağırsağımızı. Evet, üstüne basar su koydum, sıcak su. Ve üstüne çıkmaması için kapak koydum, yani tabak koydum. 30 dakikada pişirdim. Evet, bir tavamıza 3 yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Mumbarlarımız pişti. Şimdi onları küçük küçük parçalara ayıralım. Keselim. Yağda kızartacağız altı üstü pembeleşinceye kadar. Öncelikle ip olan yerleri keselim. Atalım oraları.
Çok güzel pişmiş. Gerçekten inanılmaz bir lezzetteydi. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Evet, sallaya sallaya kızartalım. Kızartmadan da yenilebilir aslında. Güzel oluyor yani. Ama ben tat biraz daha değişsin tadı diye. Deneyen herkese afiyet olsun. Muhakkak denemenizi isterim.